Gazi Paşa.
Kolay gelsin. Sağ ol. Ankara'nın hükümet merkezi olmak için saydığınız meziyetleri beni iknaya yetmez. Ben Ankara'yı hükümet merkezi yapmakla büsbütün başka bir hedef güttüm. Türk'ün imkansızı imkanlı hale getirmek için gerekli olan kudretini tüm dünyaya bir kez daha göstermek istedim. Gün gelecek, şu çorak topraklar, yeşil ağaçlarla çevrili villaların arasından uzanan yeşil sahalar asfaltlarla bezenecek. Hem bunu hepimiz göreceğiz. O kadar yakın olacak bu.
Ebedi başkent Ankara. 97. yılın kutlu olsun.